Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Mervenur cinayetinde kan donduran detay ilk kez ortaya çıktı. Haberimize geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Antalya'da dört virgül beş aydır kayıp olarak aranan Mervenur Polat'ın cesedi, bir binanın çatısında folyoyla sarılı cesedi halde bulundu. Mervenur Polat'ın iple boğularak öldürüldükten sonra cesedinin Cüneyt Akyol tarafından ikinci kat penceresinden, aşağıda bekleyen kurye arkadaşına attığı belirlendi. İş anında Akyol'un komşusu Kaan Asilzade, Mervenur Polat'ı bir akşam Cüneyt ve arkadaşları ile eve girerken görmüştüm. Ondan sonra bir daha görmedim, ifadelerini kullandı. Akyol sorgusunda, Mervenur Polat'ın cesedinin yerini söyledi. Akyol'un yer göstermesiyle geçen pazar günü Muratpaşa ilçesinde kendi ailesinin oturduğu apartmanın çatı katında Mervenur Polat'ın cesedi bulundu. Polat'ın cesedi, yapılan incelemenin ardından otopsi için Antalya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Kardeşi dövmelerinden teşhis etti. Yakınları ile Adli Tıp Kurumu morguna gelen Kenan Polat, cesedi kısmen çürüyen kız kardeşini parmağındaki kurdele ile kolunun iç kısmında adının yazılı olduğu, çürüme nedeniyle, Merve'si silinmiş sadece, nuru kalan dövmelerden teşhis etti. Mervenur Polat'ın cenazesi işlemlerin ardından götürüldüğü Kayseri'de toprağa verildi. Haberimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.